Illustrator öğreniyorum. Adobe Illustrator C S altıya giriş. Merhaba arkadaşlar, ben Güner. Sizlere vektörel bir program olan Adobe Professional serisinden Illustrator C S altı programını anlatacağım. Bu eğitim yazılımı kullanıcıyı Adobe Illustrator programında başlangıç seviyesine getirecek şekilde tasarlanacaktır. Gelin öncelikle Illustrator programı nedir onu öğrenelim. İllüstrasyonun kelime anlamı resimleme, yani düşüncede oluşturulan tasarımın görsel olarak anlatılmasıdır. Bu görseller bilgisayar ortamında resim veya vektör şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Günümüzde grafik tasarımı ile uğraşan kişilerin ihtiyacını karşılayan en etkili ve gelişmiş program Illustrator'dır. Bu programın en güzel yanlarından biri de kullanıcıya kolaylık için özelliklerini sürekli arttırmasıdır. Ayrıca Illustrator'da çalıştırılan belge Adobe Photoshop, InDesign, After Effects gibi yazılımlarla da uyumluluk göstermektedir. Bu programı bilinçli kullanırsanız aklınıza gelen tüm görsel fikirleri hayata geçirebilirsiniz. Hayal edin ve uygulayın.